Yine bir on dört Mayıs'ta beraberiz. Bu sene Bilimsel Eczacı yüz seksen beşinci yılını kutluyoruz. Bu sene Eczacı varsa hayat vardır temasıyla e, Eczacılık Günü'nü kutluyoruz. Tabii eczacı sadece e, eczanesinde e, aldığı eğitim gereği mesleğini yerine getirmiyor. Aslında bu toplumun nabzını tutan bir meslek kuruluşu ve her türlü sorunu, her türlü derdin anlatıldığı, vatandaşın e, çözüm, birçok derdin, ilaç dışında derdin çözümlendiği bir yer. Bunun için buradan baktığımız zaman eczanelerimiz önemli bir e, yer kapsar vatandaşlar arasında. Tabii sorunlarımız devam ediyor. Biz sadece eczacılık mesleğimizi yerine getirmek istiyoruz. Yalnız prosedürler ve sosyal güvenlik kurumunun beşte karşılamakta çıkarılan problemler, sorunlar maalesef devam ediyor. Biz her türlü uygulamanın vatandaşın ilaca ulaşımı kolaylaştırılacak şekilde e, düzenlenmesi ve e, vatandaşa en az ücret ödeyecek şekilde düzenlemelerin yapılmasını istiyoruz. Ve mesleğimizi daha kolay, daha ferah, aldığımız eğitimi gereğini yerine getirebilecek şekilde vatandaşa da yansıtmak istiyoruz. İnşallah uygulamaların, düzenlemelerin yapılmasını istiyoruz ve takip ediyoruz. Tekrar e, meslektaşlarımın e, Eczacılık Günü'nü kutluyorum. Size tekrar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.